Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Balkon videomuz arkadaşlar bu güzelliklerle başlamak istedim. O kadar güzel açmışlar ki gerçekten kayıtsız kalamadım. Ee, yakut kolyelerimiz biliyorsunuz böyle sonbahar ve ilkbahar aylarında çokça böyle güneşi gördükleri anda, bir de ılıman olduğu zaman böyle bolca çiçekleriyle size mutluluk veriyor. Bugün arkadaşlar e, uzun zamandır video atamıyordum. Bugün dedim ki şöyle minik bir e, video çekelim balkonumuzdan. Takipçilerimizle de böyle e, çiçeklerimizi paylaşalım istedim. Önceden daha çok video paylaşıyordum balkonla alakalı. Bugünler nedense biraz ihmal ettim. E, ara ara böyle videolar çekip sizinle paylaşacağım. Sardunyalarımız, diktiğimiz sardunyalarımız gayet güzel şekilde tuttular. Ama şu an kış olduğu için çiçekler uyuma evresinde arkadaşlar. O yüzden birden böyle gelişi vermiyorlar bahardaki gibi. Ama yine de balkonumuzu böyle gördüğünüz gibi son derece renkleriyle, minik halleriyle coşturdular. Ben bu hallerini de çok seviyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük kızarmış oluyorlar, renk alıyorlar. E, havalar tabii serinleyince sukulentler e, seviyorlar böyle serin havaları. Arkadaşlar jelibonumuzun rengini görüyor musunuz? Nasıl güzel renk aldılar. Böyle aşkın gözyaşları, jelibonlar, sukulentler, karanfillerimiz tomurcukta. Ee, birçok çiçeğimiz artık böyle minik minik açıyorlar bazıları. Bazıları uyuma evresinde bekliyorlar. Böyle arkadaşlar balkonumuzda da böyle güzellikler. İyi ki arkadaşlar böyle güzellikler var. Yoksa bu kış günü gerçekten çekilmez oluyor bazen. Ee, biz de böyle balkonumuza çıkıp çiçeklerimizle uğraşıyoruz. Artık ne hobilerimiz varsa böyle kışı geçireceğiz. Biliyorsunuz artık e, bahçemize de o kadar çok özledik ki şu an soğuk olduğu için gidemiyoruz da. E, gitsek de bir şey yapamayacağız. Çok soğuk hava. Öyle yani işte artık baharın gelmesini bekliyoruz kısacası. Bu arada e, siyobodilerimiz de bir yandan yaprakları kururken alttan böyle minik minik e, sürgünlerini vermeye başladı bile. Bu sardunyamız çok güzel arkadaşlar, açtı maşallah. Bunlar da benim miniklerim. Böyle minik minik renkli saksıları çok seviyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük çiçekler dikip böyle onları bir saksının içine doldurup daha şirin, daha tatlış görünüyorlar. Ben de o hallerini çok seviyorum. O yüzden de benim balkonumda böyle minik minik çok saksı göreceksiniz. Daha boyamaya bekleyen o kadar çok teneke kutum var ki onları da boyadığım zaman çiçeklerle süsleyip sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Bunlar da diktiğimiz e, marullarımız arkadaşlar. E, birisi bahçe toprağında, birisi de e, normal çiçek toprağında. Bunlar da maydanozlarımız. Aynı e, marulları aldığımız gibi bunları da viyollerde aldım. Bakalım gelecek günler bize ne gösterecek. Bu Sedum palmeri şu an e, tomurcukta. Bunu da çok güzel arkadaşlar. E, sapsarı çiçekleri açıyor. E, bilen arkadaşlarımız biliyor ama bilmeyen arkadaşlarımız için de e, sapsarı çok güzel çiçekleri açıyor. Bu yine e, diğer bir saksım Siyoboldi. E, gördüğünüz gibi alttan nasıl güzel bir sürgünler veriyor. Çok vefalı bir çiçek. Bir yapraklarını dökerken e, alttan sürgünleriyle tekrar yeşermeye başlıyor. Yani tam bitti derken yeniden doğuyor arkadaşlar. Evet, burası da okalislerimizin yani süs yoncalarımızın olduğu masamız arkadaşlar. E, artık onlar da zamanı geçiyor. E, Aralık, Aralık'ın neredeyse sonuna yaklaşıyoruz. Neredeyse. Bu saksımız ölürken diğerleri iyi durumda. Ben de koparmaya kıyamadım. Normalde artık biraz daha zaman geçince bunların hepsini temizleyip nadasa bırakacağım arkadaşlar. O zaman da hep beraber tekrar e, bu çiçekler hakkında konuşuruz. Çiçeklerimiz şu anda e, uyuma evresinde çoğu. İnşallah bekleyecekler. Güç toplayıp baharda bize çok daha güzel çiçekler verecekler inşallah. Arkadaşlar aşkım gözyaşı çiçeğimizde uçlarında çok fazla gözyaşı olduğu için her yere dökülüyorlar ve her yerden çıkıyorlar. Çok da güzel ve iyi yapıyorlar bence. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekle kalın.